Merhaba sevgili çocuklar. Ben Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ eğitmenlerinden Tuğba hocanız. Evet çocuklar, bugün de yepyeni bir antrenman programıyla birlikte sizlerleyiz. Biliyorum bugün de yine hem eğlenmek istiyorsunuz hem enerji atmak istiyorsunuz. Ben de sizler için biraz daha yorucu, biraz daha esnemeye dayalı bir antrenman programı hazırladım. Ama antrenmanımıza başlamadan önce çok küçük detaylar vermek istiyorum sizlere çocuklar. Neler yapmayı unutmuyorduk? Antrenmanlarımıza başlamadan önce en az bir saat öncesinde kahvaltımızı yapmış olalım çocuklar. Antrenman esnasında tüketmemiz için sularımızı yanımızda hazır bulundurup antrenmanımız yaptığımız yerdeki ortamı çok güzel havalandırmamız gerekiyor. Antrenmanımıza aerobikle başlayacağız çocuklar. Daha öncesinde yine zaten birlikte yapmıştık. Eğer ki ben tempomu orta seviyede tutacağım, sizler biraz daha hızlanmak istiyorsanız kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi müzik eşliğinde adımlarla başlıyoruz. Kollar da bize eşlik edecek şekilde. Düzenli nefesler, sırtım dik, sanki başımın üstünde bir mıknatıs var ve beni yukarı çekiyor. Kafamı sağa sola çevirmiyorum ya da düşürmüyorum. Kollarla birlikte süper. Çapraz kol, çapraz bacak. Harikasınız. Derin derin nefesler. Al burundan nefesi ver ağızdan. Şimdi yanlara doğru adımlarımı açacağım. Önce takip edelim. El belde, sağ, sol. Haydi şimdi hep birlikte aç yanlara. Süpersin. Karşıya bakıyorum. Derin nefesler. 5, 4, 3, 2, şimdi kolumu kaldıracağım. 1, geldin, aç. Tek tek, sağ ve sol. Düzenli nefesler. Dirsekten büktün ve açtın. Süpersin. Son 5, 4, çift açacağız. 3, 2, 1. Son. Çift. Süpersin. Aç kolları. Omuz hizanı geçmeyecek şekilde bacaklar yanda, kollar yanda. Nabzımızı yavaş yavaş yükseltiyoruz. Süper. Son 3, 2, 1. Son ve şimdi tam kaldır. Dümdüz. Süper.
Derin derin nefeslerle. Açtın kolunu. Son 5, 4, 3, çift kaldıracağız. 2, 1, son ve şimdi çift. Açtın yana, süpersin. Omuz hizanı çok fazla geçmeyecek. Seri seri yapmıyorum. Daha kontrollü. Çok hızlı açma kolları. 3, 2, 1, son ve geldin. Takip edemeyebilirsiniz, hareketleri kaçırabilirsiniz. Burada önemli olan vücudumuzu antrenmana hazır hale getirmek çocuklar. Yapabildiğiniz kadar. Süper. Son 3, 2, çift yapacağız. 1, son. Haydi çift. Yukarıdasın. Kolların çapraz, bacak yanda. Harikasın. Derin derin nefesler. Biraz yorulduk. Nefes kontrollerini yapıyorsun. Son 3, 2, yanlara döneceğim. 1, geldin dön. Bacağı yana açıp çapraz yöne döndün. Süpersin. Ayak uyduramayabilirsin bazı hareketlere. Yapabildiğin kadar. Harika. Şimdi dirsekle döndürdün vücudunu. Süper. Devam. Son 3, 2, 1. Son ve adımdasın. Harikaydınız. Topla nefesi. Haydi bir kez daha. Aldın derince. Şimdi bacaklarımı biraz daha geriye doğru açacağım. Hazırsak eğer hep birlikte 3, 2, 1 ve geri. Süper. Haydi açtın geriye. Eller önce belde. Şimdi kolumu kaldıracağım. Sağ, sol, sağ, sol. Bacaklar geriye giderken kollar öne. Haydi el kol, el bacak koordinasyonlarını görelim. Süpersin. Son 3, 2, 1. Son. Haydi çift. Kaldır kollarını. Süper. Bırakmıyorum. Geriye doğru bacakları açarken şimdi çift kol önde. Nefesini kontrol ettin. Çok daha zorlarını yaptık. Bunu da yapabiliriz. Son 3, 2, 1. Son. Şimdi önde çapraz. Bacaklar yine arkaya doğru gidiyor. Parmak ucunu geride dokundur ve çek öne. Süper.
Bunlar biraz daha yavaş hareketler. Bacak hareketlerine geçtiğimizde çok daha hızlanacağız çocuklar. Son 3, 2, 1. Şimdi kendine sarıl. Kucakla kendini, sev sev sev. Harikasın. Bacaklar geride, kendime sarılıyorum. Derin derin nefesler. Son 5, 4, 3, 2, 1. Son ve adımdasın. Harikaydınız. Hemen nefeslenelim. Derin derin. Al nefes. Verdin aşağıda. Topla nefesi. Topla ciğerlerine nefesi. Şimdi ver. Hadi bir tur daha. Şimdi önce izliyorsunuz ama duran bir şekilde değil, adımlarda beni takip ediyorsunuz. Geldim, yanlardayım. İkişer şekilde ip atlayacağız. 1, 2, 1, 2. Bu şekilde sağa ve sola ip atlayarak devam edeceğiz. Topladın nefesini. 3, 2, sağda başlayacağım. 1 ve başla. Süpersin. Hadi devam. Nabzını iyice yükselttin. Terlemeye başladın. Süper. 3, 2, 1, son. Şimdi geldin, çevirdin belini. Olduğun yerdesin. Yanlara adım alma. Parmak uçlarım bir sağ bir sol. Açtın kolunu. Hadi devam. Derin derin nefesler. Çevirdin beli kalçayı. 3, 2, 1. Bıraktın, süper. Nabzını topla. Harikasın. Küçük küçük nefesler. Biraz kontrol altına aldın. Kalbiniz ağzınızda atıyor gibi olabilir. Topladık nefesi. Olduğun yerde diz çekeceksin. Sağ, sol, sağ, sol. Hemen başladık. Haydi seri. Çek karnı. Karnı sıkıştırdın. Devam. Süpersin. 3, 2, 1. Son. Geldik. Şimdi ayakları içe çekeceğim. Geldin, dokun. Hemen başlıyorsun. 1, 2, 3, süper. 4, 5, devam. 6, 7, bir sağ bir sol. 8, 9, 10. Dinleniyorum. Şimdi çok daha zor bir hareket yapacağım. İki hareketi de biliyorsunuz. İki hareketin birleşmesi. Hareketi gösteriyorum. Adımda beni izliyorsunuz. İki kez.
Sonra öne sıçra. Geriye sıçra iki kez. Geldin. Tekrar jumping jack. Süpersin. O zaman hazırsak 3, 2, 1 ve başla. Haydi ön. Sıçradın. Geride. Jumping jack'teyim. Süper. 1, 2, 1, 2. Süper. İyice terlemeye başladık. Yorulmaya başladık. Harikasın. Haydi son 2. Süper. 1. Haydi sondayız. Sıçradın. Geridesin. Harikaydınız. Bacakları salla. Adımda nefesi bir kontrol et. Çok kısa bir su molası verelim. Sonra hemen birlikte burada yine hareketlerimize devam edeceğiz. Sularımızı nasıl içiyorduk çocuklar antrenman sırasında? Bu süreçte siz de biraz nefeslenin. Minik minik yudumlarla çok fazla olmayacak şekilde antrenman sırasında sularınızı içebilirsiniz. Çok fazla su içmek zıpladığımız için ya da çok aktif olduğumuz için sizleri rahatsız edebilir. Mide bulantısı yapabilir, karın ağrısı yapabilir. O yüzden çok daha küçük yudumlarla sularımızı içiyoruz. Topla nefesi, aldın, ver. Hadi tekrar. Son kez. Şunu da yapalım sizlerle. Geldin, yukarıdasın, bıraktın gövdeni aşağı doğru. Salla. Tekrar. Aldın nefes, bıraktın vücudunu. Salla. Haydi son kez. Al nefes, bırak. Süpersin. Salla kollarını. Harikasınız. Şimdi bugün biraz esnemeye dayalı da çalışacağız çocuklar size. Ben yine oyun arkadaşımı kullanacağım ama isterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Öncesinde birkaç hareketle daha devam edip sonra hemen esnemeye geçeceğiz. Sizlere bir hareket göstermek istiyorum. Sağa ve sola gideceğimiz hareketler şeklinde yapacağız. Sağa doğru gidiyorum, izliyorsunuz. Ayağımı aldım dizimin arkasına. Sola gittin tekrar. Aldın dizinin arkasına. Sabit dizimi biraz büküyorum. Bu şekilde burada hem ısınmaya devam etmiş olacağız, hem bacak kaslarımızı güçlendireceğiz, hem de bakalım kim daha çok dengede durabiliyor. Dengede durma durumumuz nasıl? Bunu nasıl daha iyi seviyeye getirebiliriz? Bunları bir görelim bakalım. Hazırsak eğer 3, 2, 1 ve yavaşça önce. Geldin, bekle. Çok zorlanırsan ayağının yanında tutabilirsin. Yukarıdaki ayağı. Yoksa dizinin arkasına aldın. Süpersin.
Haydi devam. Bravo. Bacak biraz yorulacak. Süper. Daha geniş adımlar da atabilirsin sağa sola. Bravo. Dengeler şu an için iyi gibi. Son 3, 2, devam. 1. Son ve dinlendik. Harikaydınız. Denge problemi yaşayan çocuklar için de söylemem gerekiyor ki biraz daha bacakları güçlendirirsek, denge egzersizlerini düzenli şekilde yaparsak çok iyi sonuçlar alacağız. Derin derin nefes al ver. Şimdi sağ ayağımı öne aldım. Sol sabit. Yavaş yavaş öndeki olan bacağımı yukarı kaldırmaya çalışacağım. Yine başımın üstünde bir mıknatıs var ve beni yukarı doğru çekiyor çocuklar. Geldin, kaldır. Mümkün olduğunca parmak ucunu yere değdirmemeye çalışacağız. Hareketimiz bu. Vücudum sabit. Sabit duran bacak da çok yorulacak. Sonrasında sağ bacağı bitirince sol bacağa geçeceğiz hemen. Haydi hazırsak eğer başlıyoruz. Aldın adımını öne, vücut dik, topladın nefesini, kaldır. Süper. Harikasın. 1, küçük küçük, 2, 3, 4, zor bir hareket. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tut yukarıda, haydi görelim dengeleri. Süpersin. Bekle bekle, bacak yoruldu, titriyor, harika, bekle. 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktın, salla. Süperdiniz. Salladın bacaklarını, bir kan dolaşımı oldu. Şimdi tam tersi. Aldın öne, arkada duran bacak sabit olacak şekilde vücudumu öne ya da geriye yatırmıyorum. Yine mıknatısım çekti beni. Kaldırıyorum. Haydi. 1, 2, 3, süpersin. 4, 5, 6, oldukça zor. 7, 8, 9, 10 ve denge. Haydi görelim dengeleri. Açtın kollarını, istediğin gibi bekleyebilirsin. Süpersin. 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktın, salla. Harikaydınız. Derin nefesler. Ben oyun arkadaşımı hemen aldım. İsterseniz bunu materyal olmadan da yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Öne doğru esneyeceğim, dizlerimi bükmeden. Bacaklarımın arka kaslarını, arka tarafı iyice esneteceğiz çocuklar. Burada sizden istediğim dizleri olabildiğince bükmeden daha düz yapmaya çalışmak.
Oyun arkadaşımı koydum. Bacakları yapıştırdım birbirine. Kapat, olabildiğince kapatabildiğin kadar. Al nefesini. Eğildin. Dümdüz. Oyun arkadaşını aldın. Yukarıdasın. Bıraktın dümdüz. Bu sefer oyun arkadaşın olmadan yükseldin. Bir oyun arkadaşımla, bir oyun arkadaşımsız ya da isterseniz tamamen materyalsiz hareketi yapabilirsiniz. Eğildiğinde bacaklarının arka taraflarını hisset. Hazırsak eğer başlıyoruz. Aldın nefesini, sırtın dimdik, süper. Öndesin. Yükseldi oyun arkadaşın. Koydun, şimdi boş. Süper. Esnettin bacaklarını. Bravo sana. Derin nefeslerle. Süper. Çok ani öne eğilip kalkmalarda baş dönmesi ya da mide bulantısı yaşarsanız harekete biraz ara verebilirsiniz. Bacaklarımın arkası yanmaya başladı. 3, 2, 1. Haydi son. Yükseldin, parmak ucundasın. Bekle. 1, 2, 3. Zorlan biraz. 4. Bacağım yanıyor. 5, 6, 7, 8 ve yavaşça topukları yere koydun. Harikaydınız. Şimdi ben minderimi alacağım. Minderimle devam edeceğim. Ama sizler isterseniz hiç problem değil. Normal yumuşak bir zeminde halının üzerinde devam edebilirsiniz çocuklar. Ben burada rahat hissetmek için ayakkabılarımı çıkarmak istiyorum. Sizler de zaten ayakkabısız devam ediyorsanız aynı şekilde ilerleyebilirsiniz. Oturdun, salla bacakları. Duruşum nasıldı? Bunu kesinlikle istemiyoruz çocuklar. Sırtın dik, göğüs hafif önde, derin nefesler, eller yanda. Parmak ucunu öne doğru ittin. Şimdi topuktasın. Topuklar kalktı yerden. Derin nefesler. Süpersin. Harika. Derin nefesler. 1. Kaldırdın topu. 2. 3. Devam. 4. Süper. 5. 6. 7. 8. Şimdi tek tek.
Parmak ucum, sağ parmak ucum karşıya gösterirken sol topuk yukarıda. Sonra tam tersi. Haydi hemen başlıyoruz. Tek tek süpersin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sırtım dik. 7, 8, 9, 10 ve dinlendin. Şimdi karşılıklı döndünüz siz de bana. Açtık bacaklarını. Açabildiğin kadar. Biraz açmaya zorla ama kendini sakatlayacak seviyede değil kesinlikle. Şimdi yukarıdasın. Sağa doğru gidiyorum. Sol elimle. Alnımı değdirdim dizime. Değdiremeyebilirsiniz de hiç problem değil. Şimdi tam tersi. Çapraz. Süpersin. Haydi devam. 1. Aç iyice bacakları. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hadi son 2. Süper. Sondayım. Süperdin. Salladım bacaklarını. Şimdi yukarıdasın ve öne doğru. Avuç içlerini yere değdirebilirsin, yaklaşabilirsin, parmaklarını değdirebilirsin. Birazcık zorlayacağız kendimizi. Yine sırtım dik. Mıknatısım beni yukarı doğru çekti. Aldın nefesini. Ön. Tekrar aldın. Öndesin. Haydi. 1. Süper. 2. Bacaklar efsane çalışıyor. 3, 4, 5, 6. Hadi son 4'teyiz. Süper. 3. Harikasın. Öne doğru geldin. Devam. Son. Bravo size çocuklar. Kapattım bacaklarını, dinlen biraz. Hep birlikte çok güzel bir antrenman programı gerçekleştirdik. Beni takip ettiğiniz için, hareketleri yapmaya çalıştığınız için teşekkür ederim. Şimdi de ısınmak kadar önemli olan soğuma egzersizimize geçiyoruz çocuklar. Açtın yine bacaklarını. Süpersin. Öne doğru biraz önceki hareketimiz. Uzandın, bekliyorsun. 5, 4, 3, 2, 1 ve kalktım. Sağ taraf, sol da olur, hiç fark etmez. 5, 4, 3, 2, 1 ve şimdi diğer taraftasın. Süper.
5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktın. Sağ bacağını aldın geriye. İyice. Diğer tarafa döndün ve bekliyorsun. Süper. Şimdi tam tersi. Aldın bunu geriye. Esnettin bacağını iyice. Geridesin. Avuç içlerim yere değecek şekilde döndüm. Bravo. Birleştirdim ayaklarımı. Parmak ucum karşıyı gösteriyor önce. Geldin, tut. Çek şimdi parmak uçlarını kendine doğru. Süpersin. Aşağıdasın. 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktın. Salladın bacaklarını. Harikasın. Serbest oturabilirsiniz istediğiniz gibi. Açtım kolumu. Çektim sağa doğru. Sırtım dik. Muhteşemsiniz. Şimdi geride. Birazcık esnedim. Açtım kolumu tekrar. Şimdi diğer taraftasın, sola doğru uzandın. Ama bakışlarımızı birbirimizden ayırmıyoruz çocuklar. Hep karşıya bakarak. Şimdi geldin, geridesin. Hafif yatabilirsin istersen. Hafif bu şekilde esnetebilirsin. Bıraktın, salla. Geldin biraz dirseği koydun, uzandın iyice. Diğer taraftasın. Süper. Şimdi omuz başlarını yavaş yavaş çevir. Nefesini düzenle, kendini rahatlat. Derin derin nefeslerle gözlerinizi kapatabilirsiniz isterseniz burada. Şimdi öne. Minik minik birkaç hareket. Süper. Şimdi bana ne bana ne yapacağız hep birlikte. Çek, bırak. Çek, bırak. Süper. Haydi son kez. Sağ elimle başıma biraz baskı uygulamaya başladım. Başım dik, öne ya da geriye düşürmüyorum. Sağ elimle sağ taraftan baskı uyguladım. 3, 2, 1 ve diğer taraftasın. Süper. Eller geride. Derin derin nefesler. Şimdi öndesin. Açtın kollarını ve sarıl kendine. En önemlisi de kendimizi her zaman çok seviyoruz çocuklar. Ama bugünlük de maalesef ki sizlerle birlikte gerçekleştirdiğimiz antrenmanımızın sonuna geldik. Ama sizlerle birlikte gerçekleştirdiğimiz bu birbirinden eğlenceli antrenman programlarımızı kaçıranlar varsa eğer, sosyal medya hesaplarımız olan Facebook, Instagram ve YouTube kanallarımızda yüklü olarak bulunacaktır. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Haftaya yeniden görüşmek üzere çocuklar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.